Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerin karşısında yeniden Brawl Stars'ta kazan ya da kaybede kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hala like atıp abone olmayan arkadaşlar var. Lütfen kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve yakında çekilişlerimiz olacaktır. Çekilişe katılabilme imkanı da sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Direkt ben kendi karakterimi alıyorum ve başlıyorum arkadaşlar. Umarım iyi geçer. İyi seyirler. Dediğim gibi arkadaşlar, arkadaş adımı size gösteriyorum. Eğer benimle oynamak isterseniz e, arkadaş adımı yazabilirsiniz arkadaşlar. E, yazarsanız sevinirim. Oh, birisi bana bomba attı. Hangi uşak? Ben sana hayatta gelmem Seli. Sen tehlikeli adamsın oğlum. Evet. Beyler ben geldim. Allah, kim var orada? Aa, Leon beni takip ediyor. Ah, beynime yedim bir tane. Dur. Kalk git. Vay. Oğlum sıkıştırdınız lan beni. Ha. Nah da sen beni öldürürsün. Gel suratıma karşı vurmaya çalış lan. Hayırdır oğlum? Bizde de o karakter var. Şekil şukul yapma. Bak sadece o karakterden korkuyorum abi. O karakter vurduysa bittim yani. Ha işte benimsin. Abi. Abi. Nasıl ölmedin? Sen nasıl ölmedin? Abi inanamıyorum ama ya. Ağzını yüzünü kırdım adamın, ölmedi ya. Maalesef arkadaşlar ilk deneyimizden dört kupa kazandık. İkinci oyunumuza geçiyoruz. İyi seyirler.
Hadi bakalım. Demet Akalın. Aldım seni, aldım aldım. Gel abi, gel taş abi. Bak Seli de bana geliyor bak. La Seli kalk git işen bak. Aha da yedim seni. Ana yanlış vurdum yalu. Ben de geldim. Lan oğlum iki yerden manda almayın lan, hayırdır? Gelin adamca vurun. Gelsene. Gelsene oğlum, hepiniz erkeksiz ban mı dersiniz? Hayırdır oğlum? Hayırdır? Abi. Adamın beş canı var, beni veremeder. Allah nah yedik. Ben şimdi onu nasıl öldüm? Bu kim? Seli oğlum bak benden uzak oyna. Ay o da bomba attı Allah'ım. Abi ne yapacağım? Kafa yakmam lazım. Sıkıştırmayın ha ey. Sakın. Sakın öyle <clears throat> öyle bir şeye kalkışmayın. Oğlum üçüncü olmak istemiyorum ya. Ah! Çok hoş, çok hoş, çok hoş, çok hoş, çok hoş, çok hoş, çok hoş. Öldün, öldün, öldün. Ve ikinci oyunumuzdan birinci oluyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Abi ne yapayım, onun üzerine gidemem yani arkadaşlar. Bir yerde Seli var, diğer yerde ee, diğeri var. Olmaz yani. Bana ters. Ve buradan ellinci seviyemize de getirdik arkadaşlar. Yeni rozetimizi böyle alalım. Buradan büyük kutumuzu açalım. Ne zaman bir şey çıktığını gördüm ki zaten. Evet, bunu fullledik. Vay. Rosa'ya çok güzel verdi abi. Rosa'ya verilir be babam. Herkes aktif be. Evet. Üçüncü oyunumuzdan devam ediyoruz. İyi seyirler arkadaşlar. Onu sana yedirmem. Kalk git. Lan kırıl artık. elli tane atıyorum, zor kırılıyor ya.
Evet. yetmiş sekiz bin canı, yetmiş sekiz bin güce getirdik arkadaşlar. La oğlum bak pusu musu yok değil mi? Şuraya iki tane atayım. Tamam, bura temiz ya. Vay. Geliyorum ulan. Oğlum adam dönüyordu lan Sefa, niye vurdun? Özür dilerim kardeşim. Çok çok özür dilerim. Bu kesin ben tanıyordu. Arkadaşlar. Bu kesin ben tanıyordu. Oha! Bu ne lan? Lan Leon ne alaka? Leon. Benimsin oğlum. Ben sana diyen benimsin. Güle güle. Yedi canınla oğlum bana hava atma, tamam mı? Güle güle. <laughs> Abi çok iyi oldu bu. Ya Kaos mezarcı neler halletmemiş ki be yeğenim. Evet arkadaşlar. Güzel bir şekilde üçüncü oyunumuzdan da on kupa kazandık. dördüncü oyundan devam ediyoruz. İyi seyirler. Ya çok efsane bir karakter ya. Aslında hepsiyle de güzel oynuyorum ama sadece bu e, Brawl Pass'tan aldığımdan hoş oynayamıyorum. O beni alabilir çabuk. Artık alamaz. Aa, seksen bin yapabilirim ben bunu. Bas. Vur. Vur. İşte bu. Benimsin oğlum işte. Yani öldüremeyeceğin kişiye gitmeyin arkadaşlar bak. Yapmayın, etmeyin. Benim tek zorlandığım karakterler bak bu önümdeki karakter. Gel tamam. Ya vurursan? Ya vurursan? Abi korktuğum için vurdum. Bak özür dilerim gerçekten. Gerçekten çok özür diliyorum. Korktuğum için vurdum. Bak kaç kere aynısını yaptılar. Kaç videom hep gitti abi.
Ya ben ultiye bastım ama ya. Böyle saçmalık yok ama ha. Supercell. Ayıp ediyorsun bak kardeşim. Oğlum oyuncuyuz lan biz burada. Ya abi videolarda sinirlendiğim zaman gerçekten kötü oluyorum ya. Ne oldu şimdi? İlk oyundan dört kupa kazandık. İkinci oyundan on kupa kazandık. Üçüncü oyundan on kupa kazandık. Dördüncü oyundan da dört kupa kazandık arkadaşlar. Evet, bu beşinci oynayışımız. İyi seyirler arkadaşlar. Ya abi ama saçmalık ya. Ben orada ultiye basıyorken ulti nasıl olmadı ya? Sally gibi biri ben nasıl alabilir ya? Sally lan bu. En fazla uzun vuruşu iyi yani adamın. Yani daha hiçbir şey benim için. Saçmalığa bak ya. Oyun bir türlü bunu düzeltemiyor abi ya. Bir türlü bunu düzeltemiyor. Bir. Biz burada kafa yakıyoruz. Kaç kişiyi öldürmeye çalışıyoruz. Adam ultimizi açmıyor. Gel arkadaş olalım. Kahpesiniz. Kahpesiniz. Kahpesiniz abi. Bak bundan sonra kesin ve kesinlikle dönmeyin. Abi vuracağım. Gerçekten vuracağım, acıma yok. Kesinlikle bana vurmayın deme. Ben abi bak emekle bu işi yapıyorum. Bundan sonra benimle arkadaşlık etmeyin abi. Ben bundan sonra vuracağım. Sen kalleşsin abi. Sen gerçekten kalleşsin, insan değilsin. Ben sana bu kadar diyorum. Ben sana bu kadar diyorum abi. Bak ben seni orada öldürsem öldürürüm. Bak senin yüzünden eksi bir yedim. Bundan sonra hiçbirinize acımak yok. Arkadaşlar, ee, beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Böyle kimselere de inanmayın benim gibi. Adamca oynayın, dönse bile vurun. Tamam mı arkadaşlar? Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Serhat kimin adı? Bir saattir çağırıyor.